Gölyazı bence mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri. Küçük bir köy, birkaç saat yetebilir gibi düşünülebilir ama bence koca bir gün için bile Gölyazı yetersiz. Biz gecemizi Gölyazı'nda geçirdik. Gecesi apayrı güzeldi. Otelde o doğanın sesini dinlemekten gerçekten uyuyamadım. Gölün kenarındaydı kaldığımız otel ve kurbağa sesleri, farklı farklı çeşit çeşit kuşların sesleri, suyun kenara vuruşunun sesi gerçekten o kadar güzeldi ki sabaha kadar doğayı dinlemekten uyuyamadığımı söyleyebilirim ve ben bundan çok keyif aldım. Sabah çok erken saatte 5.30-6 gibi gün doğumuna çıktım. Videonun ikinci kısmında ikinci günle ilgili videoları, görüntüleri sizinle paylaşırken özellikle müzik eklemeyeceğim. Sizin de doğanın o muhteşem sesini duymanızı istiyorum. Gerçekten doğa sizinle konuşuyor. Kuşların sesi, balıkçı teknelerinin sesi, her biri birbirinden güzeldi. Ve meydanda bir fırın var. Oradan aldığım tahinli çöreğin tadını asla unutamayacağım. Gölyazı'ya gelirseniz mutlaka o tahinli çörekten yemenizi tavsiye ediyorum. Ve en önemli şeylerden biri Gölyazı'nın halkı. Benim Türkiye'de gördüğüm en misafirperver, en güler yüzlü halk diyebilirim. Sabah yürüyüşe çıktığımda inanın hemen hemen herkes hoş geldiniz dedi. Sokaklarda gezerken de aynı şekilde, bir dükkana girdiğinizde de aynı şekilde. Onlara buradan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten çok bambaşka insanlara sahip. Gölyazı gezimizden gerçekten çok keyif aldım ve çok güzel anlara tanık oldum. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz. Çok güzel görüntüler olduğunu düşünüyorum. Mümkün olduğunca sizinle paylaşmaya çalıştım. Bu arada Karacabey Longoz Ormanları ve Leylekköy yani eski Karaağaç Köyü videolarımızı da seyretmeyi unutmayın. Size keyifli seyirler diliyorum. Merhabalar, Deniz Altındağ ben. Bugün Mert'le beraber size Bursa Gölyazı'dan merhaba diyoruz. Gölyazı eşsiz gün batımı renkleriyle, rengarenk kayıklarıyla, kuşlarıyla, leylekleriyle, güler yüzlü halkıyla gerçekten çok güzel olan ülkemizin cennetten bir köşesi. Gölyazı köyü özellikle gün batımı fotoğrafı çekmek için veya seyretmek için ülkemizdeki nadide köşelerden biri. Eğer buraya yaz aylarında gelecek olursanız sokaklarda leyleklerle karşılaşma ihtimaliniz var. Bakalım biz karşılaşabilecek miyiz? Aynı zamanda gölde nilüferler açıyor ve tekne turlarıyla bu nilüferlerin yanına giderek onları görebilirsiniz.
Gölyazı köyüne geldiğinizde mutlaka tekne turu yapmanızı tavsiye ederim. İki tarz tekne turu var. Hem sultan kayıkları denen bu büyük teknelerle hem de balıkçı tekneleriyle tekne turu yapabiliyorsunuz. Sultan kayıklarının fiyatı 150 Türk Lirası. Küçük tekneler ise 30 Türk Lirası. Bu fiyat kişi başı değil. Yani teknelere ödenen rakam bir kişi de olsanız, 5 kişi de olsanız aynı. Köye girdiğimizde sizi adeta kollarıyla kucaklayan ve selamlayan Ağlayan Çınar'ın önündeyiz. 750 yaşında, koruma altında. Ağlayan Çınar denmesinin nedeni belirli dönemlerde gövdesinden akan kırmızıya yakın sıvıymış. 750 yıldır dimdik ayakta duran bu ulu çınarın kollarının altında huzur bulduktan ve biraz soluklandıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Gölyazı köyünde isterseniz bisiklet de kiralayabiliyorsunuz. Bence gezmek için çok keyifli, güzel bir alternatif. Nilüfer'de pedallar yeşile dönüyor. Yaz ayları ile beraber köye çok fazla ziyaretçi geldiği için hafta sonları köy içine araç girişi yasaklanıyor. Girişte bulunan otoparklara araçlarınızı bırakmak zorundasınız ve uzun bir mesafe yürümeniz gerektiğini de özellikle belirtmek istiyorum. Bursa'ya adını veren Nilüfer çiçeklerinin olduğu yerdeyiz Gölyazı'da. Ben de şu anda yeni bir bilgi öğrendim. Sabah 7'de açıp öğlen 2'de kapanmaya başlıyormuş. Onun için maalesef kapalı hallerini gördük ama böyle bile çok güzeller. Yarın sabah şansımızı tekrar deneyeceğiz. Şu anda küreğin sesi, sazların sesi, kuş cıvıltıları, kurbağa sesi ve rüzgar. O kadar güzel bir orkestra oluşturmuşlar ki.
Köyün antik çağdaki ismi Apolyont. Eski bir Rum köyü. Kurtuluş Savaşı'na kadar Rumların yaşadığı köyde günümüzde Selanik'ten mübadele yoluyla gelen Türkler yaşıyor. Ve heyecanla beklediğimiz gün batımı saati geldi. Öyle güzel görüntüler var ki seyretmeye doyamıyorsunuz. Hem köyün görüntüsü hem gün batımı renkleri size gerçekten görsel bir şölen sunuyor. Tüm bu güzellikleri hayranlıkla seyrederken yaşadığımız tüm güzellikler ve anlar içinde şükrediyoruz.
Dün akşam şahit olduğumuz gün batımı gerçekten şahaneydi. Sabahın ilk ışıklarıyla içim içime sığmayarak göl kenarında ve köy sokaklarında gezmeye çıktım. Daha henüz gün yeni doğmaya başlamışken tüm balıkçılar teknelerini hazırlıyor ve balığa çıkmak için hazırlıklarını tamamlıyorlardı. Rastgele. Umarım bir sürü balıkla geri dönersiniz. Bereketli bir gün olur sizin için. Günaydın. Yeni bir güne merhaba dedik. Ne kadar güzel gün şimdi doğdu. Doğa uyandı. Pelikanlar gölde, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Doğanın sesi geliyordur size de. Çok uzun zamandır gün doğumu seyretmemiştim. Gerçekten çok özlemişim. Çok keyifli. Şurada bir pelikan var. Avlanıyor. <laughs> Karnını doyuruyor.
Sevimli bir dostumuz geldi yanımıza. Günaydın. Bakayım güzel yüzüne tekrar. Hı. Kamerayı sevmiyoruz demek ki. Elimi çekince mi bakıyorsun sen? Elimi çekince mi bakıyorsun sen?
5 lira. Nerede var 5 lira? Ya borçları ödeyemiyorum. Parça parça.
Ben sana 80 lira verdim, 30 ay oldu. Sen nasıl yine bir gece yemek tarifi. Bilmiyorum, bu senin gibi motor alayım koyayım sen yok. Aldım uyuyor.
Köyün kadınları hem çok hamarat hem de çok çalışkan. İşte hayatın müşterek olduğunu gösteren en güzel görüntülerden biri ve bu tarz görüntülerle sık sık karşılaşıyorsunuz. Günaydın. <laughs> Evet, o 6'da çıktım valla. <laughs> Ay. Bugün Hasan bizi tekne turuna götürüyor ve Hasan 5 yaşında başlamış tekne kullanmaya. Teşekkür ediyoruz Hasan sana. <laughs> O zaman şimdi yolculuğumuz başlıyor mu?
Başlıyor.
Peki, hadi başlayalım o zaman.
Bursa'dayız. Burası Gölyazı. Nilüferleriyle ünlü olan Gölyazı'da tekne turundayız şu anda. Sazdan bir yolda gidiyoruz. Sazların sesi, kürek sesi, rüzgarın sesi derken inanılmaz güzelliklere şahit olduk. Nilüferler çok güzeldi. Nilüferler öğleden sonra kapatıyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Programınızı ona göre yapın. Gölyazı'ya geldiğinizde tekne turuna mutlaka çıkmanızı tavsiye ediyorum. Mert'ciğim. Her gün saat 11'de köy meydanının arka tarafında balık mezatı gerçekleştiriliyor. Balıkçıların gölden tuttuğu taptaze balıkları buradan satın alabiliyorsunuz. Köyün giriş ve çıkışının bulunduğu noktada bir yel değirmeni ve kilise yer alıyor. Aziz Pantaleomon Kilisesi, Ortodoks kiliselerinin önemli ve özgün örneklerinden. Şahit olduğu yıllar ve atlattığı yangınlar yüzünden çok hasar görmüş. Bursa Nilüfer Belediyesi tarafından aslına uygun olarak restore edilmiş ve 2014 yılından bu yana kültür evi olarak kullanılıyor. Gölyazı'dan bugün sevgilerimizi gönderiyoruz size. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mert'le birlikte yollarda olmaya devam edeceğiz. Sağlıkla, mutlulukla ve doğayla kalın.